Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Verrabi'u lakinne nahvu ma fâzel cahilu lakinnel alime faizun. Okuduğumuz metnin kelime anlamı şu. Verrabi'u dördüncüsü. Vav harfi atıf. İleride detaya gelecek. Verrabi'u dördüncüsü. Neyi sayılıyor? Ne sayılıyor? İsmin nasb haber ref eden harfler sekiz tanedir. Bunlar sayılıyor. Bunun dördüncüsü nedir? Lakinne, lakinnedir. Lakinne harfinin ismin nasb haber ref etmesinin örneği ne gibidir? Nahvu gibisidir. Neyin gibisidir? Ma fâzel cahilu lakinnel alime faizun. Ma fâzel cahilu lakinnel alime faizun terkibindeki lakinne gibisidir. Normalde fâze kurtuluşa, kurtuluşa erdi demek. Ma, mazinin olumsuzluğu için kullanılıyor. Ma fâze olumsuzluğu için de kullanılıyor. Ma fâze kurtulucu olmadı. Yükleme soruyoruz. Kim kurtulucu olmadı? E, cahilu cahil. Lakinnel alime ancak alim. Bu cümle menfi cümleden sonra kullanılıyor. Lakinnel alime ancak alim nedir? Faizun kurtulucudur. Okuduğumuz metnin Türkçe karşılığı şu. İsmi nasb haber nef eden sekiz harften dördüncüsü lakinne, lakinne harfidir. Lakinne harfinin ismi nasb haberini ref etmesinin örneği nedir? Ma fâzel cahilu lakinnel alime faizun. Ma fâzel cahilu lakinnel alime faizun terkibindeki lakinne gibisidir. Örneği uygulamada açıklayacağız. Onun için orayı bekleyelim. Konuyu şablon olarak özetlersek avamil yüz şeyden meydana geliyor. Bu yüz şeyden altmış tanesi amil etki edenler, otuz tanesi mamul, amil, ondan amilden etkilenenler, on tanesi ise irab, üstün, esre, ötre, cezim dediğimiz amilin mamuldeki etkisinin görünme şeklidir. Önce amel edenleri, etki edenlerin anlaşılması lazım. Konu amille başlıyor. Amil, amel edenler, etki edenler altmış tane olup kendi içinde iki kısımdır. Temelde ikiye bölünüyor. Lafzı amil, telaffuz edilebilenler, somut olanlar, görülebilenler, elli sekiz tane, çoğunluk bu. Manevi amil ise telaffuz edilemeyenler, soyut olanlar, varmış kabul edilenler. Önce lafzı olan, telaffuz edilebilenlerle konu başlıyor. Konu devam ediyor. Lafzı amil de kendi içinde semai amil kırk dokuz tane, beş çeşit, yani amel etmesi Araplardan işitilmeye bağlı olanlar topu topu tamamı kırk dokuz tane ama kendi içinde beş çeşit. Kıyas amil ise nedir? Sayısı belli değil ama dokuz çeşit olan, sınırsız olan amillerdir. Önce sınırlı olan kırk dokuz taneyi ele alıyoruz.
kırk dokuz tane semai amil kendi içinde beş kısımdır. Birinci kısım ki bu kısmın müzakeresini bitirdik. Burada önemli olan şu, tek bir ismi cer eden yirmi harftir. Bunlara dikkat ediyoruz. Harf olması bir, isimde olması iki, sayı olarak da bir isimde olması üç, cer ameli dört. Bunlara dikkat ediyoruz. Bir isimde cer ameli yapanlar birinci kısmı oluşturuyor. İkinci kısım ise ismin nasb, haber, ref olarak amel eden sekiz tane harftir. Yani bu da yine harftir. Yine isimde amel ediyor. Fakat iki isimde amel ediyor. Önce nasb sonra ref yaptığını anlıyoruz. Bunları sayıyoruz ve bunun dördüncüsündeyiz. Şimdi ilk okuduğumuz metne geri dönüyoruz ve burada uygulamamızı yapıyoruz. Vav harfi atıftır. Baştan ileride gelecek. Er-Rabi dördüncüsü. Konumuz ne? İsmin nasb haber ref eden sekiz harften dördüncüsü nedir? Lakinne, lakinne harfidir. Lakinne harfinin ismini nasb haber ref etmesinin örneğini gibidir. Nahvu gibisidir. Neyin gibisidir? Ma fâzel cahilu lakinnel alime faizun. Ma fâzel cahilu lakinnel alime faizun terkibindeki lakinne gibisidir. Ma olumsuzluk manasındadır. E, mazinin olumsuzluğunda da kullanılır. Nefi halde kullanıldığı gibi. Fâze kurtuluşa erdi, kurtuluşa erdi. Ma ile beraber ma fâze kurtuluşa ermedi. Kim? Yükleme soruyoruz. Kim kurtuluşa ermedi? El cahilu cahil. Lakinnel alime ancak alim, alim kelinde kurtuluşa ermeyen var. Lakinnel alime ancak alim, alim deyince nedir? Ancak alim nedir? Faizun kurtuluşa, kurtuluşa erendir. Lakin ancak manasındadır. Alime e, nedir? İsmidir. Faizun haberidir. Şimdi lakinne ismi nasb haber refeden harf, e, harflerdendir. El alime kelime ismini nasb etmiştir. Hani isimdir el takısından bunu anlıyoruz. Nasb etmiştir. Kendisine isim almıştır. Faizun ise faizun kelimesini ismini ise ref etmiştir. Kendisine haber almıştır. Yani lakinne bir harftir. İsimde amel eder. İki isimde amel ediyor. Buradaki amel ettiği iki isim el alime faizun kelimeleridir. Bunlardan birincisini nasb edecek, ikincisini ref ediyor. Burada olduğu gibi. Bunlara isim verirken lakinneyi gördük, isim verirken el alime lakinnenin ismidir, faizun ise lakinnenin haberidir diyoruz. Bu kadar. Amil mamul olarak baktığımızda lakinne etki yapandır, amildir. El alime ve faizun kelimeleri ise mamuldür. Lakinneden etkilenmiştirler. Onlardaki harekeler ise iraptır. Bu irap, el alime kelimesi niye nasb okuduk? Lakinnenin ismi olduğu için. Faizun kelimesini niye, niye ref okuduk, niye ötürü okuduk? Çünkü lakinnen haberidir. Bu kadar basit. Kıymetli kardeşlerim, uygulamalarda huruf-u müşebben bir fiil, ismin nasb haber ref edenler diye bir oynatma listemiz var. Oradan da Kur'an-ı Kerim'de geçen bu ayetlerde var olanları oraya koyuyoruz. Oradan da uygulama yaparak öğrendiklerinizin kalıcı olmasını sağlayabilirsiniz.